Bir tane bir kola tamam. Tamam. Güzel. Sağ domates bir de kola tamam.
Allah Allah.
Yok. Hadi Osman Ağa sen de.
Osman'a çocuklarımı
Abi haydi Osman Ağa. Kurban olayım sana Osman Ağa. Yandan, yandan, yandan. Adamsın Osman Ağa, adamsın. Hey kurban olsun romanlar sana.
Yaşaroğullarından Osman'a.
Kurban olayım sana.
Bu kale.
Allah'ına kurban olayım Osman Ağa senin.
Allah'ını severim.